Yeşil garajdan bugün hangi araç çıkıyor? Küçük bir otobüs. Yeşil otobüs yolda gidiyor. Bunun gibi düzgün yollarda gitmek her zaman güvenlidir. Aa, bir taş. Dikkat et. Kaza oldu. Yardımcı arabalar kaza yerine gidecekler. Bu bir polis arabası. Çatısında uyarı lambası var. Ve tabii ki sireni de var. Bu bir itfaiye arabası. İtfaiye arabaları kırmızı olur. Gri merdivenin ucunda bir su püskürteci var. Kaza yerine gidelim. Polis arabası önden gidiyor. İtfaiye arabası da onu takip ediyor. Yangını hemen söndürmeliyiz. Tamamdır. Bakın, garajdan bir çekici çıkıyor. Bu çekici çok güçlüdür. Otobüsü tamirhaneye götürecek ki otobüsü tamir etsinler. Kaza geçirmiş aracın yanına gidiyor.
Otobüsü kaldırıyor ve onu alıp götürüyor. Polis arabası yoldaki taşı alıyor. Arabalar garajlarına geri dönüyorlar. İtfaiye arabası, yeşil otobüs, çekici ve polis arabası. Teşekkür ederiz yardımcı arabalar.